Bir gören takip eden olmadı değil mi?
Çağrını aldık, suda yürür gibi geldik Bahadır Bey'im. İz de yok, gören de.
Osman, ağabeyin Batur'a kıyınca baban oldukça sendeledi Bahadır Bey'im. Şükür döndün de dayanacak kudrete kavuştu. Dönmen ona can verdi.
Lakin bunu kimse bilmeyecek. Osman ve taifesi babamla aramı açık bilecek ki açık verecek.
İntikam ataşını bağrında görürüz, göğsümüz kabarır beyim. Buyur, emret, öcümüzü kusalım.
Nihayet o kutlu vakit geldi. Bacım Aygül'ün nikah gecesinde kinimizi urgan edip hasımlarımızı boğacağız.
Ne nikah bekleriz beyim?
Nikah konakta olacak. Kayı ahalisi, oba beyleri hepsi Alişar Bey'in konuğu olarak Eskihisar'a gidecek. Obaya döndüklerinde onları yeni beyleri karşılayacak.